Bugün benim doğum günüm mesela, haberin var mı?
Hadi ya, bilmiyorum.
Ya söylemesek haberin olmayacak.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Yıldızlı bizim aile. Hayallerim Paris. Yaşattığım Somali. Senin adını buldum, buldum. Senin adın Mukali.
Aşkım kartopu oynayalım mı? Çok güzel.
Oynayalım aşkım.
Ne yaptım öğrenebilir miyim acaba? Kar topu diyorum çocuğum. Kar topu. Kar top top top. Top ağzına top diyorum. Top top.
Hadi para, elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Pa, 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 para para direkt.
Dinle bu şarkım sana, dinle. Söyle nasıl sevdiğimi söyle. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende, her şeyi bırakıp.
Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Dönüp özür dilersem belki huzur bulacakmış. Aman hiçbir
Ne hüzün ne de keder. Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek. Korkma içinde, aşkın hiç bitmeyecek.
Kızlar, güzel mi güzel bir kadın olduğunuzda kendi atınız olsun. Kendi paranızı kendiniz kazanın. Onu şakır şakır harcayın. Böylece ayrılıklarla, boşanmalarla attan inip eşeğe binmezsiniz. Atınızı kimse altınızdan alamaz.
Yeniden sen diye deliremem. Bana hak ver ya da al deş beni. Yanındakine ben kardeş dedim. Ben beni çıkarıyorum o dip kuyudan. Sen çek elini benden, kalleş seni. Acıları üzerime siz saldınız. En büyük hatanız kör sandınız ama
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır, çimeli gözleri derya deniz.
All right, let me show you how to do the dance. Pay attention. Jump, then you go to back, point. Hey, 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 clap, clap. Did it, it, with the left leg, and then you hook. Ding, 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 solo, lo.
Ha, you want to bamba? You wanna tea with the big boys? Now you the wrong kitty kitty, you the wrong kata kata, don't you drink what a drop cup. Ha, hey, so you see how the thing goes? See how the thing goes?
Arkadaşlar selam aleyküm. Gördüğünüz gibi beklenen an geldi, kar şu anda yağıyor. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi biraz çobanın işi bitmek üzeredir.
Been with a baddie. She calm, so I add her to the tally. Oh shit, okay, here we go.
Like, I ain't never been with a baddie. She calm, so I added to the tally. Madison, but I'm calling her Maddie. Like, Mads try send me the ad.
Hadi para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Pa, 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 para para.